Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde bu tarz bir yerde kalmıştık. Karakterimizi bir hapishaneye atmışlardı. Buradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın aynı zamanda. Başlıyoruz. Outlast'ın ikinci bölümü. Haç var orada bir tane. Güzel. Hoş. Fena değil. Merhaba beyefendiler. Notların sadece kamera ile ilgili olayları görüntülediğin zaman not defterine eklendiğini unutma yalnız. Aman tanrım. Biri açtı bizim için bir şeyleri. Tabda notlarımıza bakalım. Su Peder Martin beni buraya getirip bir şey gösterdi. Bana satmaya çalıştı. Onu delirten şeyin tanıklığını yapacağımı düşünüyor. Burada ters giden şeyin sorumlusu Doktor Wilkins. Fakat 10 yıldan uzun süre önce ölmüş, huzur içinde yatıyor. Duvardaki kanlı yazı. Duvardaki kanlı yazı burada. Ananı ne oluyor oğlum? Deli amına koyayım. Rest in peace, rest in peace yazıyor burada. Benim buradan... Ha bu ne la? Mal.
No more.
Bu ne?
Leave me alone.
Bunlara çok bakasım yok benim ya. Bunlar ne abi? Bu Silivri Cezaevi İnfaz Kurumu lan bu.
Who's this? Maybe Father Martin's man.
Bu ne dayı? Oo Pipili abiler hoş geldiniz.
Maybe. He looks nervous. You look like you've seen a ghost.
Ruh hastası.
As would I.
Abla kantinde tost besene.
They'll tell you it's science, but it's not here. They were waiting for us in this place.
Burada gidecek bir yer yok mu ya? Selamünaleyküm abi.
Really understood. They've always been here.
Kapat amına oğlum, ne olacağı belli. Kapat ya, kapat.
And
Türkiye cezaevi infaz şey değil mi? Türkiye ekonomisi 2030 yıl Türkiye kafası. Şuna bak abi. Oğlum ne oluyor lan? Oros. Oradan ne manyak. Ananı embesiller kanka birden çıkıyorlar.
back, no more sleep.
Kapat şurayı. Bu kafayı yemiş abi bunlar. Ananı oğlum.
What the fuck is the matter with you?
Buradan geçebiliyor muyum?
You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Ha lanet oğlum. Bana hastasını kendisinin yaptığına bak. Deli amına koyayım.
Sick. You're sick.
Öyle ya, çok da sorgulamamak lazım.
Oh! Hey, you. Oh, I.
Sen ne kadar düzgün bir insansın. Hey oh hey. Güvenlik görevlisinin yine içinden geçilmiş. Ben de güvenlik görevlisi olduğum için. Bayağı sıkıntılı mevzular arkadaşlar.
The voices.
Çok fazla beni takip ediyor gibi millet kafayı yemiş amına koyayım. Tipelere bak, tipelere.
Oh, I didn't wait until I finished.
Ne yapıyorsunuz?
Oh, but I saved some for you.
Ya manyak mısın amına koyayım ya? Türkiye'nin 2030 yılındaki haline benziyor bu arada. Görev çekmek için kan izlerini takip et. God anyways, puppies will follow the blood. Notlarda bir şeyler var mı ya? Doğaüstü. Siktimin binası ciddiyim lanet olası bina. Ölüm burada başıma gelecek en kötü şeyler listesinin alt sıralarında. <laughs> Dayı nereye düştük ya? Yukarıdan. Dayı nereye düştük amına koyayım? Abi pil var mı pil? Pil vermiyorsun ikidir. Dokümanları okumak lazım. Kimden? Wolfgang.murkoff.com. Kime? iGrant.murkoff.com. Hasta sanat programı. Hasta Peder Martin. Helen. Doktor Zakai'nin sanat programının iptaliyle ilgili iletişim bilgilerini bana verdi. Hastaların Martin Archimbaud'un parmak boyama seanslarıyla tedaviye büyük adımlar atılmıştı. Atmıştı. Sanat programının iptalinden sadece bir hafta sonra ilahi çağrı diye adlandırdığı sizoefektif iddiaları büyük bir ivme kazandı. Lütfen o adamın parmak boyama seansları yapmasına izin verin. Boya maliyetlerini keserek birkaç dolar kar yaptığınızı sanıyorsunuz ama vuku bulacak klozetinin maliyeti buna aşacaktır. Murkoff buradaki hastaların giderek gerçeklikten uzaklaşmasını mı istiyor? Buradaki mantığı bir türlü anlayamıyorum. Lütfen bilgi veriniz. Doktor Neil Wolfram. Valla bütün doktorların en son karınlarını deşmişlerdi. Kim bilir kimin kocasını karısını burada deşmişler abi, baksana. Her yer kan revan içinde mi? Bu ne? Burada exit var.
Just shut up! Let me think for a minute!
Buradan geçmiyorum ben bu arada.
They weren't experiments. They were rituals.
Amına koyacağım kanka, çok korkunç ya.
A conjuring.
O hangi bölümdü bura? Burayı hatırlamıyorum. Tamam, burada hiçbir şey yok. İlerle moruk, devam.
Ananız. Burası açılmazsa tamam abi. Sakin ol. Sakin ol. Hiç gerek yok. Konuşarak anlaşabiliriz. Yani konuşarak bence de anlaşabiliriz bu arada da. Tam kapıyı kırıyor bunlar. Bunlar da açma becerisi yok. Bunlar Homo sapiens gibi bir takım değiller. Ananı Tamam, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok babacığım. Şşş. Bas amına koyayım. Buradan bastıktan sonra oraya mı gideceğim? Oha, burada bayağı büyük bir sürü şey var la. Ulu. Cam 9. Cam 1. Cam 5. Ananı seni o davula koyayım. Öleceğiz öleceğiz. Ölmek yok. Ölmek var, dönmek yok. Salak. Mal. Şarjım bitiyor ya. Canım da azaldı. Bu oyunu herhalde ben bir yetişkinle oynasam kalp krizi falan geçirir ha. Net bu arada.
You gave them a chance.
Aa, ne yapıyorsun lan çıplak abi?
I'd say we were more
Paragons of patience.
Sabrın mükemmel örneği.
in the suppression of our desire.
Arzularımızın basılması iç karakterliğimiz. Fakat şimdi keyfini çıkarıyoruz. Ruh hastası davul amına koyayım. Yemin ederim ruh hastası bu arada. Gittiniz mi abiler? Tamam, buraya sonra gireriz. Biraz bir gezelim bakalım. Ne var ne yok. Ya kısmet, altıma sıçtım senin yüzünden ya. Of. Ruh hastası kedi. Duruyor duruyor gece koşuyor deli. Ne oluyor abi? Oy, kafayı fena kopardı.
Tam güvenlik. Chris Walker'ın olayına giremiyorum. İnsanların kafasını kopartmaktan zevk alan dev tipsiz piç etrafta dolanıyor. Onu güvenlik protokolleri hakkında mırıldanırken duyuyorum. Ya sorun değilse peki ya düzeltmeye çalışıyorsa. O da güzel bir bakış açısı yavrum. O da güzel bir bakış açısı. İyidir, hoştur ama bana ne? İyidir, hoştur ama bana ne? Şunu değiştirme sonra başıma bela alacağım. Oğlum dur ben şu odaya bir bakayım ya. Bunlar yesinler birbirlerini, ben bir odaya bakayım. Onun için ne gerekiyor? Dokümanları alalım hocam. Pil falan var mı burada? Alo kirve pil bin. Aha varmış, güzel. Ver bakalım abi. Çok iyi gidiyoruz. Mükemmeliz. Biz neyiz be? Abi korkunun ecele faydası yok bu arada. Net ya. Yeni görev duşlardan geçerek çık. Haydi. Oğlum birini falan. Ananız.
My God, he vanished.
Tamamdır.
Vanished without a trace. I detect sarcasm. It was my intention.
Abi herkes bizi niye öldürmeye çalışıyor ya?
He thinks we're assholes.
Çıldırmamak elde değil. Niye böylesiniz siz birader?
Or stupid. Let's pull him in and slit his belly open. Wait. Just a moment.
Dur. Allah. Beyin çalışmıyor oğlum sizde be. Benim kıvrak zekamla siz beni aşabileceğinizi falan zannediyorsanız çok yanılıyorsunuz. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. En son iki tane doküman gelmişti. Şu dokümanlarımızda hikayeyi daha iyi anlayabilmek için dokümanlara bakayım. Uygun tahliye kapısının Walrider projesi güvenliği için çok önemlidir. Lütfen uygun güvenlik izniyle bir denetçiden Murkoff manuel birikiminin bilmem nesinden yardım isteyin demiş. Doktor Weiss ölüm. Lütfen Doktor Weiss'in ölüm belgesinin bir kopyasını bulundurun. Murkoff psikiyatrik sistemleri testosteron taşeronu No 148 616 sağ kalan akraba yok. Colorado eyaleti filigranı görmek için ışığa tutun dosya no bilmem ne. Yer Colorado kasaba veya şehir masif korkulu tam ad Roslav Garcia Valkev ölümü meydana geldiği şehir veya kasabadaki ikamet süresi 0 yıl 7 ay, yabancı uyruklu olması durumunda ABD'de kaldığı süre 55 yıl, cinsiyet erkek, renk ve ırk beyaz. Bekarlı evliliği, dulluk veya boşanmışlık durumu kelimeyi yazın. Bekar, doğum tarihi 20 Ekim 1918, doğum yeri Almanya, ölüm tarihi 28 Şubat 2009.
Tasdik Berhum'la 4 Haziran 2003 ile 28 Şubat 2009 arasında istirahat ettim. Onu en son 27 Şubat 2009 günü canlı gördüm. Ölümü yukarıda belirtilen tarihte gerçekleşmiş falan sabah 4.11'di. Başlıca ölüm sebebi aşağıdaki gibidir. İleriki yaş nedeniyle kalp yetmezliği bu gerçek belge bizim kalan kopyasıdır. Burada bir güvenliğin yeni ırzına geçmişler. İşkence odaları. Filmin yok mu abi? Filmi. Aha çabuk. Ama burada yine birinin içinden falan geçmişler. Bura açılmıyor galiba. Aynen. 5 pilimizle güzel bir şekilde ilerliyoruz. Buradan ne kapıyı kırdı hiç sormuyorum. Niye soracağım ki? Sormayayım amına. Pil. Oh yeah. Tamam, buradan geçilmiyor. Burada açılmıyordur. Bakmayacağım o yüzden. Gerek yok. Kapıyı kapatayım da başıma bir şey gelir falan. Oğlum bunların güvenlik odası ne kadar güzel ya. Buraya basmadan önce bir etrafta doküman müküman falan varsa incelemek istiyorum. Doküman yok. Bakalım. Tamam, hiçbir şey yok abi burada. Buraya ben basayım şöyle. Ha, tamam, kolay. Ucube Chris vallahi. Ha, bom. İnsan ancak bu kadar salak olabilir. Abi ya, of, yine pislik yer ama. Of, şaka yapıyorsun ya. Oy. Oğlum burada resmen tavuk katliamı olmuş, şuna bak. Gerçek hayatta şöyle bir şey olsa acaba ne yapacağım çok merak ediyorum. Ben bir şu videonun bir dakikasına bakayım abi. Ne kadar olmuş ona göre bir şeye bakacağım. 14 dakika olmuş lan daha. Dur oğlum, daha yeni başladık. Seksi tas. Daha yeni başladık, sakin ol. Ya amına koyayım. Onun rezilliğine bak. Lütfen ve alternatif geçiş yolu bul demiş de duş dediği yer neresi?
I'm coming. You won't have to kill yourself. I'll make the rain stop.
Oğlum ne kadar şerefsiz ya. Bir sen eksiktin amına koyayım. Bak şurada gözleri görüyor musun? Bak gözlere bak bak. Memelere bak. Obez. Koşsam müzik çalacak. Orhan, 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 Orhan! Orhan! Of. Stres oldum ya. Ananı kapat. Kapat ananı. Vallahi dur, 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 dur. Çok yakındı, çok yakındı, çok yakındı. Çok yakındı. Korkmadım lan. Bu sefer değil oğlum. Yüksek stres seviyesine geldim. Hayırdır? O bir tık sıkıntı ve korkunçtu bu arada. Buradan gideceğiz. Orası kilitlidir diye bakmıyorum. Evet, burası bu arkadaşın kafasını kopardığı yer.
You have to let us out of here. These wires won't stop
Neyini Ne bakıyorsun oğlum ben? Oğlum yürü git lan manyak.
Nurse!
Şey.
Nurse! I'm gonna need some help getting
Bura şey Teşekkürler dostum.
What's the experiment? The dead will perform on the living!
Sana bunu yapacağım, beni yine de sana bir ipucu vereceğim. Hala devam edecek bir çalışma var. Oğlum Mirror's Edge oynuyorum sanki. Yukarı gidiliyor mu?
I need 7 5 days 5, but it's already too late.
Amına kodumun delileri.
August 2nd, August 6th, August 9th. 1, 2, 3, 4. What do we use it for? Hey! Hey!
Buradan gitmeyeceğiz. Kapı açık değil.
30, 1930, September 30th, 1939, April 1940, June 20.
Müzik az ya. Ne yapacağım? O siktir.
Everybody! Everybody! But it's already too late.
Kapıyı açıyor, kapatıyor. Orospu çocuğu ya.
August 1, 2, 3, 4. What do we use it for? Hey! Hey, goddammit!
Ha buradan. Amına koyayım ya, bir şey yapmıyorum buraya bak. Ruh hastası ya. Vücudum yemin ederim dopamin, nörofin, adrenalin her şeyi salgılıyor şu an. Ya gir şu. Neredeyim oğlum? Ha buradaymış, tamam. Tamam sıkıntı yok, sen rahat ol. Ben sana zarar vermeyeceğim. Bak bana dokunan yılan 10.000 yaşasın burada. İnelim bakalım. Buraya gitmem şart mı? Burada ne var? Doküman meküman yok mu bir şey ya? Bu neymiş? Saklanmak için sol. Ya yok abi aç şunu. Şunu doldurayım. Pil yok mu pil? Oğlum buralar çok kötü zifiri karanlık yalnız ha. Realitede burada olsam altıma sıçardım herhalde. Ben sıçardım şahsen. Hala sıçıyorum gerçi, değişmiyor. Nerelere geldik? Yeni görev kanalizasyondan çıkış yolu bu. Bir bu eksik ama. Yine bana açtıracak onu. Gidiyorum vallahi rastgele. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete abi. Sonumuz hayrola dedik. Hayrola diyen sonumuz hep kötü olmuş. Haydi. O neydi? Bir de cinli cinli bir şeyler geliyor herhalde ya. Anlamadığım kadarıyla ya. Walrider projesi falan bir şeyler diyordu. Geveliyordu da. Ya kapaçitan kafe. Ne oluyor oğlum? Şu an var ya beynim öyle bir adrenalin pompalıyor ki vücuduma. Anlatılmaz yaşanır yani.
Amına koydum gerizekalı. Ben sıçtım, sıçtım, sıçtım ben. Geçmiş olsun. Helvamı dağıtın abi. Karıma söyleyin helvamı dağıtsın. Çok fena kovalıyor orospu çocuğu. Ne oldu? Amcık herif. Ne oldu lan yavşak? Geçemiyorsun değil mi? Kahpe seni. Of, çok stres oldum ama olsun, dayanıklılık demek bu. Altımıza sıça sıça öğreneceğiz abi. Adam olacağız böyle. Hadi bakalım. Demet Akalın yes. Arabaya bindim yürü bakalım abi. Saygılar sevgiler. Şimdi beynim yeni bir strateji geliştirecek bu oyuna karşı. Bakacağız. Oradan geçti mi ben? Ben nerede? Oğlum Orhan meyvesi. Orhan meyvesi. Tamam, onun geldiği bir tane ters yön var. Oraya doğru gideceğiz. Şuradan birine baksın, ben direkt koşacağım abi. Haydi buldu o. Aa, gelişme var ha. 30 kelime konuşabiliyor, ateş yakabiliyor. Dur. Şabalaka gulla, guli guli gundilli, buli buli bulli. Lingan guli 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 vaça, lingangu lingangu. Alırsın abi. Lingan guli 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 vaça, lingangu lingangu. Oy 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 oy. Buradaki kapıyı bir tık sökmüş biri de sıkıntı yani babuş. Vallahi sıkıntı ya. Türkiye ekonomisinde hayatta kalmak daha kolay şu anda. Lingangu guli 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 vaça lingangu lingangu. Lingangu guli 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 vaça lingangu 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 guli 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 vaça lingangu lingangu. Koş amına koyayım koş. Nasıl ses yapıyor şap şup.
Ben ne kadar akıllı bir bireyim ya. Ben ne kadar zekiyim. Ne kadar IQ'm yüksek benim ya. Zeka tarafı anaya çekince böyle oluyor işte. Lingangu guli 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 vaça lingangu lingangu. Haydi çok sıkıntılı bir yere de geldik abi. Çok sıkıntılı bir yere gidiyoruz. Saygılar, sevgiler, öpücükler. Şu karanlığa bak ya. Şu karanlığa bak. Lingangu guli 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 vaça lingangu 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 guli guli guli. O ne? Oy oy oy. O. I give you everything dedi de buna göre. Neyse arkadaşlar, biz en iyisi burada kalalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Üçüncü bölüm pardon.